Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber TYT tarihte 1. Dünya Savaşı sorularını çözeceğiz. Tabii dikkat ederseniz neredeyse artık son konulara doğru geliyoruz. Ünite ünite çözdük bunların hepsini. Bu yüzden kanalımızın oynatma listesinden sırasına göre tüm soru çözümlerini izleyebilir. Tarih, coğrafya, felsefe, din kültürüne ait konu ve soru videolarına erişebilir. Sosyal bilim denemelerinde yine kanalımızdan izleyebilirsiniz. Abone olarak bunların hepsini rahat bir şekilde takip etmeniz mümkün olabilir diyelim. Selamlar, saygılar. Birinci Dünya Savaşı bugün sizlerle beraber çözeceğimiz soru bağlamında totalde bir 20'ye yakın soru çözeceğiz ve güzel bir şekilde konu tekrarını da sorular üzerinden sağlamış olacağız diyelim. Hadi bakalım ilk soruyla başlangıç yapalım. Gelsin sorumuz. Evet, diyor ki bu durumda devletler arası ilişkilerde aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenmez deniliyor. Bakalım. Sanayi devrimi sonrası endüstrileşen emperyalist devletlerin ham madde ve pazar arayışına girmesi Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli nedenidir. Bu bağlamda baktığımız zaman bir defa bloklaşmalara gidilecek değil mi? İtilaf ve ittifak bloklarımız oluşuyordu. İtilafta İngiltere, Fransa ve bizim için Rusya, diğer tarafta ise ittifak blokunda Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan vardı. Bu var. Bunu söyleyebilirsin. Gizli paylaşım anlaşmalarının yapılması olabilir. Soğuk Savaş'ın sürdürülmesi İkinci Dünya Savaşı sonrasıdır Soğuk Savaş değil mi? Dünya çift kutuplu dünya hani niteliğe dönecekti. Bir tarafta Doğu dünyasında Ruslar, Batı dünyasında ise Amerika. Silah teknolojisine yatırım yapılması olabilir. Yine yeni sömürgeler kazanmak için cepheler açılması olabilir. Sorumun doğru cevabı C seçeneğidir. Merhaba çocuklar, teşekkür ederim. Umarım sizler de iyisinizdir. İkinci soruyla devam edelim. Saruhan tezini aşağıdakilerden hangisiyle desteklerse doğru bilgi vermiş olur diyor. Bakalım. Saruhan, 20. yüzyıl siyasi tarihiyle ilgili hazırladığı tezinde İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında en önemli etkinin Birinci Dünya Savaşı olduğunu savunmuştur. Şimdi bu bağlamda baktığımız zaman ne diyebilirsiniz burası için? Milletler Cemiyeti'nin kurulmasıyla deniliyor. Şimdi Milletler Cemiyeti dünya barışı içindir. Milletler Cemiyeti'nin kurulması yeni bir savaşın yani gerçekleşmesi için bir sebep unsuru olabilir mi? Yani savaş sonu yüksek enflasyonun yaşanması olabilir. Çünkü devletlerin içine girmiş olduğu ekonomik kriz ve bunalım bir savaşı daha getirecek. Versay Antlaşması'nın yani Almanya ile imzalanan barış antlaşmasının şartlarının oldukça ağır olması olur. 1929'da Amerika'da patlak veren ekonomik kriz zaten B ile eşdeğer. Yeni sınırın çiziminde milliyet esasının dikkat edilmemesi doğal olarak sınır çatışmalarının yaşanması yeni bir savaşı da beraberinde getirecektir. A seçeneği burada söylenemez. Devam edelim, bir sonraki soruya gelelim.
Siyasi birliklerini sağlayan Almanya ve İtalya'nın Avrupa güçler dengesini bozması ve ham madde pazar arayışına yönelmeleri önce bloklaşmaların oluşmasına, ardından da büyük savaşın çıkmasına neden olmuştur. Bu bilgiye dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir deniliyor. Bakalım değerlendirelim. Sömürgecilik rekabeti artmıştır. Evet, bu faaliyetle değil mi? Ham madde pazar arayışı yine sömürgelere sebebiyet verecek. İngiltere ve Fransa'nın etkinlik alanı daralmıştır. Çünkü devreye kim girdi? Almanya ve İtalya'da girdi. Bunu da söyleyebilirsin. Ekonomik ve siyasi çıkarlar elde etme isteği bloklara ortam hazırlamıştır. Az önce blokların neler olduğunu söylemiştim. O zaman 1, 2, 3 hepsi benim için olur. E seçeneği doğru cevap. İngiltere'nin değişen politikasının nedeninin hangisi olduğu savunulabilir deniliyor. Bakın. 1915 Londra Antlaşması ile İtalya'ya bırakılan Güneybatı Anadolu toprakları Paris Barış Konferansı'nda İngiltere'nin de yardımıyla Yunanistan'a verilmiştir. Niye? Çünkü İngiltere bölgede güçlü bir İtalya görmek yerine kendisi bağımlı bir Yunanistan'ı görmek isteyecek. Öyle diyelim. Ne dersiniz burası için? Duru diyor. Hocam sosyal denemeniz çok zor. İnşallah TYT'de böyle olmaz. Ya şimdi sosyal denemelerinde bazıları kolaydı, bazıları orta güçlüktü, bazıları zordu. Nasıl gelirse gelsin senin için önemli olan daha fazla doğru yapabilmek. O bağlamda öyle düşünsen daha güzel, daha kazançlı olur. Evet, ben hep şuna da inanırım. Bak bunu da unutmayın. Zor olsun. Şimdi bilenle bilmeyeni ayırt eden en önemli unsur bilmeyenin, çalışmayanın da yapamayacağı sorular olmasıdır. Şimdi adam hiç çalışmamış, sen sene boyunca çalışmışsın. Basit soru olsa o yapacak, ne anlamı kaldı senin işte mesela onca kafa patlatmana, masa başında kafanı gömmene veya bu yayını izlemene, değil mi? Hani emek her zaman karşılığını bulsun, öyle diyelim. Zor olması iyidir. Ben her zaman öyle düşünüyorum. Şimdi bakalım, aslında yorumlamıştık ne olduğunu. Sadece seçeneği bulmamız lazım. İtalya'nın sanayileşmede geç kalması değil. İtalya'nın askeri açıdan güçlülüğü değil. Yunanistan'ın askeri açıdan güçlülüğü değil. Yunanistan'ın nüfus iddialarındaki haklılığı değil. Yunanistan'ın sömürge yolları üzerinde avantajlı olması. Niye? Yani bunu kontrol etmek daha kolaydır. Ege adalarına Yunanistan'ın yerleşmesi olamaz. C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Hicaz Emiri Şerif Hüseyin'in McMahon Antlaşması'nda İngilizlerle anlaşıp Osmanlı askerlerine karşı savaşması durumlarından hangilerini kanıtlamaktadır deniliyor. Bakalım. Şimdi Hicaz Emiri Şerif Hüseyin İngilizlerle anlaşıyorsa o zaman Arap milliyetçiliği doğrultusunda hareket etmiştir. Çünkü İngilizler onlara ne vaat ediyordu? Bir Arap devleti kurulmasına vaat ediyordu. O zaman bu söylenir. Halifeliğin birleştirici gücünün kalmadığının göstergesidir. Çünkü İslamcılık politikası da çökmüş oluyor bu nitelikte. Osmanlıcılığın sona ermesi değil de hani İslamcılığın çökmesi denilebilir. Osmanlıcılık çünkü hani Müslüman veya gayrimüslim olsun herkes bir ve eşit görmekti. Bu yüzden 1 ve 2 B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Devam. Ferhat demiş hocam kavramlarla felsefe ne zaman diye. En yakın sürede. Hatta şu soru çözümlerimiz bitsin. Kavram soru çözümleri mesela tarih, felsefe ve din kültürü için kavram soru çözümleri, coğrafya içinde de harita soru çözümleri olacak böyle. Ama şu serilerimiz bir çok az kaldı artık, son kısımlara doğru gidiyorum. Bittikten sonra onlara başlayacağım.
İtilaf Devletleri'nin bu politikası Osmanlı Devleti'nin özelliklerinden hangisine bağlanamaz deniliyor. Bakalım hangisine bağlanamaz bizim için. İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda tarafsız kalması için kapitülasyonların kaldırılmasına onay verdi. Niçin onay verdi? Çünkü Osmanlı Savaşı'na girmesini istemiyorlar. Çünkü Osmanlı'nın jeopolitik konumu önemli. Padişahın halife sanını taşıması önemli. Kafkasya ve Süveyş'e yakınlığı jeopolitik konumla zaten eşdeğer önemli. Meşruti monarşiyle yönetilmesi, yani neyle yönetildiğin çok önemli değil ki. Almanya ile olan siyasi işbirliği önemli. Bu yüzden hani itilaflar diyor ki bak hadi biz kapitülasyonun kaldırılmasını kabul ediyoruz, sen girme bu savaşa diyecekler. Ama D seçeneği burada söylenemez. Bu unsur bir sebep olamaz. Aşağıdakilerden hangisi Kafkas Cephesi ile ilgili olarak savunulamaz deniliyor. Bakalım. Kafkas Cephesi 1914'ten 1918'e kadar 4 yıl açık kalmış ve Osmanlı Devleti'nin yaklaşık 200 bin kişiyle en fazla insan kaybı yaşadığı cephelerden biri olmuştur deniliyor. Peki ne dersiniz burası için? Hangisi Kafkas Cephesi ile ilgili olarak savunulamaz? Kaybedildiği halde toprak alınarak bitirilmesi. Evet, ilk başlarda toprak kaybedilmişti ama daha sonra Mustafa Kemal Kafkas Cephesi'ne gidecek. Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri alacaktı. O zaman bu söylenir. Ermenilerle ilgili tehcir yasası bizim için Kafkas Cephesi'ndeydi hatırlarsak. Bu cephededir, söylenir. Brest-Litovsk Antlaşması ile kapanması deniliyor. Evet, Ruslar savaştan çekilince Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalıyordu ve çekiliyordu. Doğrudur. Mustafa Kemal Muş ve Bitlis'i kurtarması zaten A seçeneğinde ifade etmiştik. General Harvard raporu ise milli mücadele döneminde Doğu cephesi ile ilgili, doğudaki gelişmelerle ilgili hazırlanan bir rapordur. Amerika bu raporu hazırlamıştır. Temel sebep unsuru da şudur. Hani Amerikan mandası olsun mu olmasın mı diye. Harvard bölgede hani Ermenilerin savının geçerli olmadığını, Türklerin bölgede çoğunluk olduğunu ve buraların Türk toprağı olduğunu ve Türk haklılığını ifade edecekti. Bu milli mücadele ile ilgili. Devam. Mustafa Kemal, arkadaşlarım muharebe cephelerinde ateş hattında bulunurken ben Sofya'da ateşlik yapamam demiş ve Harbiye nezaretinde kendisini Çanakkale cephesindeki 19 tümene atamıştır. Bak şimdi bazen hani böyle yorum soruları çözüyoruz ya, ben şu perspektiften bakmanızı isterim. Yorum sorularında bile bilgi vardır. Lafı nereye getireceğim? Şimdi Mustafa Kemal Sofya Ateşemetliği görevini yapıyor değil mi? Ondan sonra savaşa katılıyor. Peki geçen sene AYT sorularında ne gelmişti? Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'na katılmadan evvel hangi görevdeydi? Bak hani bilgi bağlamında da sınav hazırlanıyorsan eğer bunlara çok dikkat et, tamam mı? Buna göre Mustafa Kemal'le ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir deniliyor. Bakın. Askeri görev için diplomatik görevini bırakmıştır. Evet, diplomatik bir görevidir Sofya Ateşemiterliği. Diplomatik bir nitelikte. Cephede görev almak için kararlı davranmıştır. Bu yüzden zaten 19. tümene atanıyor. Anafartalar kahramanı olarak anılmıştır. Burada, yani yukarıda anafartalarla ilgili tamam bu unvanı var. Ama yukarıda bu süreçle ilgili bir bilgi niteliği yok. Bu yüzden bunu çıkaramazsın. 1 ve 2 C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Ha, Metin devam etseydi, işte Arıburnu'nda, Anafartalar'da, Conk Bayırı'nda işte çok önemli mücadeleler falan yapmış falan deseydi o zaman ben bunu söylerdim. Devam edelim. Burada verilen Wilson prensiplerinden hangilerini yeni sömürgelerin elde edilmesi ve imparatorlukların sürdürülmesini engelleyeceği için itilaflar tepkiyle karşılamıştır deniliyor. Bakalım mevzu neymiş bizim için. Wilson prensiplerine geçen birkaç madde var. Her millet kendi geleceğini kendisi sağlayacak. Bu itilafların tepkisini çeker mi? Çeker. Çünkü adamlar niye kendilerine ait bazı topraklarda bu niteliği versen olmaz değil mi? Uluslararası barışı korumak için Milletler Cemiyeti korumasına olumsuz bakamazlar zaten. Savaşı mağlup bitirenler toprak vermeyecek, savaş tazminatı ödemeyecek. Adamlar niye için savaşta onca vakit? Buna da tepkiyle karşılarlar değil mi? 1 ve 3 D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Devam. Bu durumdan hangisi çıkarılamaz? Bakalım. Birinci Dünya Savaşı esnasında sivil kayıplar daha önceki savaşlarda görülmediği kadar fazla olmuştur. Bu durum cephe gerisinde gönüllüler tarafından sivil savunma teşkilatlarının kurulmasını etkilemiştir. O zaman ne diyemeyiz? Savaş teknolojinin geliştiğinin bir göstergesidir sivil kayıpları çok fazla olmuşsa. Çünkü artık hani bir meydan muharebesi değildir bu. Nükleer silahların kullanıldığı bu İkinci Dünya Savaşı için, Birinci Dünya Savaşı için söylenemez. Savaşın geniş bir alana etkilediği sivil kayıpları, yerleşim yerlerinin zarar gördü, sivil kayıpları, cephe kavramı artık kalmadı. Artık hani o bir meydan muharebesi değil. Doğal olarak sivil kayıpları fazlalaşıyor. B seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Devam. Bu durumun nedeni olarak hangisi ileri sürülebilir deniliyor bakalım. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan antlaşmalara bakıldığında Osmanlı Devleti ile yapılan Mondros ve Sevr antlaşmalarının çok ağır şartlar içerdiği görülmektedir deniliyor. Şimdi bu bağlama baktığımız zaman hangisi ileri sürülebilir? Türkiye'de Batılılara ters bir rejimin doğması, rejimle ilgili bir esas olamaz bu. Türk-Alman dostluğunun devam etmesi ne alaka? Gizli anlaşmalarla toprakların paylaşılması. Yani mesela Mondros'ta bir madde var. Diyor ki 7. madde diyelim. İşte itilaf devletlerinin kendileri tehlikede gördüğü bir bölge varsa bu bölgeler hani ne ismi? İşgal edilecek. İyi de kardeşim neye göre bu? Hangi niteliğe göre? Ha, amaç nedir? Ben daha önce zaten bunları gizli anlaşmalarla pay etmişim. Hani bir kılıf uyduruyorum burada. Mantık niteliğidir. Savaş tazminatı veya manda himaye niteliği değil. C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Devam. Buna göre 20. yüzyıl siyasi hayatıyla ilgili olarak hangisi söylenemez deniliyor. Bakalım. Demiş ki 20. yüzyıl başlarında Alman, Avusturya Macaristan ve Osmanlı gibi monarşi ile yönetilen imparatorluklar dağılmıştır. O zaman bu bağlamda liberal anlayışın doğması, liberal anlayış ekonomide özgürlük, devlet müdahalesinin azlığı, hatta hiç müdahalesizliği öyle diyelim, bireycilik. Bunlar demektir de ne alakası var burada? Öyle diyelim.
Cumhuriyet rejimlerinin artması olabilir monarşinin yıkılmasıyla. Hamdi, yayın geçmişini yayınlıyor musunuz hocam? Hamdi, tam olarak ne sorduğunu anlamadım ben ya. Biraz daha açabilir misin tam olarak sorunu? Yeni birçok devletin kurulması olabilir. Demokratik yönetimlerin yaygınlaşması monarşi yerine olabilir. Zaten B'yi de destekler. Avrupa siyasi hayatının değişmesi yeni devletin kurulmasıyla olabilir. Ama liberallik için söyleyemezsin bunu. Devam. Şimdi demiş ki, Birinci Dünya Savaşı sırasında yayımlanan Wilson ilkelerinde Osmanlı Devleti ile ilgili Türklerin çoğunlukta olduğu topraklarda kayıtsız şartsız Türk egemenliği tanınacak. Bu egemenlik altında yaşayacak olan azınlıklar baskı altında kalmayacak ve gelişmeleri engellemeyecektir maddesi yer almıştır. Peki Wilson ilkelerinin bu maddesine dayanarak Osmanlı Devleti ile ilgili olarak durumlarından hangilerine ulaşılabilir deniliyor. Bakalım. Şimdi millet esasına göre parçalanacağı. Bak nerede Türk daha fazlaysa orada Türk olsun. Değilse doğal olarak hangi millet fazlaysa ona gidecek. O zaman bu var. Azınlıkların haklarının genişletileceği niteliği çıkabilir mi burada? Bunu da çıkarabilirsin burada değil mi? Bu unsurda. Ne demiş bak, azınlıkların baskı altında alınmayacak deniliyor. Bu da söylenebilir. Hilafet ve saltanatın korunacağına dair bir nitelik yukarıda söz konusu değil. 1 ve 2 D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Devam. Paris Barış Konferansı'nda Yunanistan, Türklerin Anadolu'daki Hristiyanlara kötü davrandıklarını iddialarını İtilaf Devletleri'nin temsilcilerine kabul ettirmişlerdir. Peki bu durumu Paris Konferansı'nda kararların hangilerinin alınmasına neden olduğu savunulabilir deniliyor. Bakalım. Ne dersiniz burası için? Ferhat demiş, bu yayın YouTube'a atacak mısınız diyor hocam. Ha, o bağlamda mı? Tabii hani şu an internet gitmezse, elektrik gitmezse hani yayını kaydederiz. Doğal olarak sistemde yer alır, tamam. Evet. Şimdi manda ve himaye yönetimlerinin kurulması olabilir mi? Ne alakası var hani Yunan haklılığı ile ilgili? Daha doğrusu sözde haklılığı ile ilgili olmaz böyle bir şey. İzmir'in Yunanistan'a verilmesi olabilir. Çünkü hani bize kötü davranıyorlar. Anadolu'da hani halkımız çok zor durumda. Hani Anadolu'da bize toprak verin de biz de halkımızı koruyalım mantığıdır bu. O zaman İzmir Yunanistan'a verilmesi niteliği olabilir. Osmanlı Devleti ile Barış Antlaşması'ndan daha sonra yapılması alakasız konuyla. Yalnız ki B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Devam. Avrupa devletleri arasında sömürge paylaşım mücadelesinin hızlanması Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına neden olmuştur. Buna göre Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir deniliyor. Sömürge paylaşım, dikkat et. Tamam. Şimdi demiş ki ham madde ve pazar ihtiyacının artması, sömürgecilik. Ucuz iş gücüne ihtiyaç duyulması, sömürgecilik. Ama işçi sınıfının ortaya çıkması bu. Zaten sanayi devrimiyle beraber köylerden kentlere hızlı bir göç ve hani fabrikalarda çalışmayla beraber olan bir niteliktir. Bu sömürge paylaşımıyla ilgili değil. 1 ve 2 D seçeneği sorumuzun doğru cevabı.
Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusu Hicaz-Yemen cephesinde kutsal yerleri korumak için İngilizler ve onlarla işbirliği yapan Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e bağlı kuvvetlerle savaşmıştır. Hatta Medine'nin, hadi siz söyleyin, Medine'yi koruyan Osmanlı Paşası kimdi Birinci Dünya Savaşı'nda? Yorum kısmına yazın, adınızı okuyacağım. Medine müdafasıyla ünlü bir paşadır. Hadi bakayım adını yazın. Bu durum Osmanlı Devleti'nin özelliklerinden hangilerini kaybettiğine kanıt olarak gösterilebilir deniliyor. Bakalım. Padişah Müslümanların halifesi olma niteliği zayıflamıştır değil mi? Çünkü neydi ismi? Burada Mekke emiri İngilizlerle işbirliği yaparak halifenin ordusuna karşı savaşıyor. O zaman bunu söyleyebilirsin. Stratejik yerlere hakim olma veya çok uluslu olma olamaz. Hatice, Şevin çok güzel. Feyza gördüğüm isimler arasında. Yalnız bir A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Yine Özlem, yanlış okumadıysam. Fahrettin Paşa'ydı değil mi? Ferhat, Cemil, harikasınız. Bu durum karşısında Osmanlı Devleti hangisini çıkarmıştır deniliyor bakalım. Şilan, Hava, harikasınız. Çöl Kaplanı lakabıyla Fahrettin Paşa'ydı yine İnan gördüğüm isimler arasında. Teşekkür ederim. Güzel. Biliyoruz. Bu durum karşısında Osmanlı Devleti kanunlardan hangisini çıkarmıştır deniliyor bakalım. Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonra İtilaf Devletleri Osmanlı topraklarında yaşayan Ermenilere bağımsızlık vaat ederek onları silahlandırıp isyana teşvik etmiştir. Bu bağlamda Doğu Anadolu unsuru üzerine Kafkas cephesinde hangi kanun çıkıyordu? Sevk ve İskan Kanunu'ydu değil mi? Bu kanun niteliğinde Ermeniler Suriye tarafına göç ettirilmiştir. B seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephe sayısı sürekli artmıştır. Bu durum Osmanlı Devleti'nin özelliklerinden hangilerinin neden olduğu söylenebilir deniliyor. Bakalım. Stratejik bir konuma sahip olması. Cephe sayısının artıyor. Temel sebebi zaten jeopolitik konumumdur. Bu kesinlikle var. Farklı amaçlar gütme denilmiş. Yani farklı amaçlar gütme niteliği olabilir mi? Dursun. Meşrutiyetle yönetilme. Meşrutiyetle yönetilme olmaz. Cephe sayısının sürekli artmış olması temeli de stratejik konumla ilgilidir. Çünkü Osmanlı zaten iki tane cephe açıyor. Bir kanal cephesi, bir de taarruz cephesi. Onun dışında savunma cepheleri var. Bu da itilafların farklı topraklardan hani Osmanlı'ya saldırma unsurudur. Bu da stratejik konuma sahip olma niteliğidir. Farklı amaçlar gütme olamaz burada. Bu yüzden hani o çok ilgisiz bir seçenek olmuş orası için. Yalnız bir A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Cemil demiş, tevhid-i tedrisat neydi hocam? Tevhid-i tedrisat Cumhuriyet döneminde eğitim ve öğretimde hani böyle bütünlüğü, birliği sağlayan bir kanundur. Hani günümüzde mesela erkekler, kadınlar karma bir eğitim modellemesinde okuyorsa temeli tevhid-i tedrisat kanununa bağlıdır. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerden bazıları şunlardır deniliyor. Öyle diyelim. Bu cephelerden taarruz, savunma ve yardım cephelerini gruplandırmamız istenmiş. Ne dersiniz burası için?
Çanakkale bizim için bir savunma cephesidir. Kafkas bizim için bir saldırı yani taarruz cephesidir. Galicia ise Galicia, Makedonya, Romanya yağlardan çıkarın bir yardım cephesidir. Öyle diyelim. Taarruz 2 oldu, değil mi? Savunma 1 oldu ve yardım 3 oldu. O zaman C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Çocuklar www.sosyalhocam.org sitesine girdiğiniz zaman sitede kitap satış kısmına tıkladığınızda sizi YKS kitaplarımızın olduğu yere götürecektir. Baskı halinde de kitaplarımız mevcut ama fiyatlar yüksek olduğundan ötürü, kargo maliyeti de yüksek olduğundan ötürü kitapları PDF olarak da sunmaya başladık. Mesela şu an TYT çözüyoruz. Mesela ne olsun bizim için? TYT Soru Bankası 10 lira gibi bir fiyatı var. Kitabı satın al kısmına tıkladığın zaman seni hemen zaten uygulamaya götürecek. Ücretsiz örnek dediğin zaman kitabın içerisine de bakabiliyorsun burada. %20'lik kısmını inceleyebilirsin. Kalitesini görebilirsin. Keza diğer soru bankaları için de bu geçerli. Hepsinin %20'lik kısmını görmen mümkün. Bu şekilde telefonlarında, tabletlerinde veya baskı almak istersen elinin altında kitaplar bulunabilir. Bilgin olsun. Ve son sorumuza gelelim. Diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf Devletleri'nin amaçları doğrultusunda açtıkları cephe hangisidir denilmiş. Bakalım. Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak, Rusya'yı askeri ve ekonomik açıdan desteklemek, Balkan devletlerinin kendi yanlarında savaşa girmesini sağlamak. Peki neresidir burası? Benim için Çanakkale cephesidir değil mi? Hani Boğazları ele geçirerek, İstanbul'u ele geçirerek tamamen saf dışı bırakıyorsun bu nitelikte. Onu da ifade etmiş olalım. Evet çocuklar, sizlerle beraber 20 soru çözdük. Ben bu yayına girmeden evvel kayıttan din kültürünün ikinci soru çözüm videosunu da yayınladım. Daha doğrusu çektim. Saat 21-22 gibi yayınlanacak. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Gelecek soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.